Evde Muhabbet kanalından hepinize selamlar dostlar. Ben Sefa, yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım dostlarım. Videomuza başlamadan önce YouTube'dan çekiliş yapamadığımız için, program olmadığı için daha doğrusu, sizleri açıklama kısmında bulunan linklere bekliyorum. Nedir o linkler? Dostlarım, o linkler Facebook'ta Evde Muhabbet Üretim YouTube sayfası Facebook üzerinden ve Instagram üzerinden de Evde Muhabbet Kusu, Samsun'un S'siyle Evde Muhabbet Kusu. Oraya bekliyorum, çekilişleriniz oradan olacak dostlarım. Hemen şöyle şu an esinlendim hatta. Şurada mama almıştım, göstereyim size. Hemen gösteriyorum dostlarım. Eğer ki şu videoyu izledikten sonra Facebook üzerinden Evde Muhabbet Üretim YouTube grubuna üye olup, üye olduktan sonra benim yani Sefa Erdoğan hesabımla paylaştığım gönderinin altına bu videoyu beğendiğiniz gösteren ekran görüntüsünü yoruma atıp görüntüyle birlikte katıldım diye yazarsanız size aranızdan bir kişiye bu Mama Life olan meyveli mamayı hediye edeceğim dostlarım. Hem de sayımızı bir görelim. Yanlış anlamayın, 3 kuruşluk mama, sadece bir etkinlik olsun diye yapıyorum bunu. Bir kazancım yok, hiçbir gelir elde etmiyorum. Sadece bir kitlemiz olsun. YouTube'da video attığım zaman oradan haber vereyim ki haberiniz olsun dostlarım. Bu Mama Life mama, konuşamadım. Bu Mama Life mama benim kullandığım mamalardan birisidir. Son zamanlarda kullanmaya başladım. Gayet güzel, içeriği zengin ve kuşlarının seveceği bir mama dostlarım. Bunu hemen belirtiyorum. Tekrarlıyorum. Facebook'ta Evde Muhabbet Üretim YouTube sayfası grubu, <coughs> çok pardon, soluğum gitti artık, nefesim kesiliyor, bağıracağım diye. Evde Muhabbet Üretim YouTube grubuna sizi bekliyorum. O grupta dostlarım benim atmış olduğum YouTube Mama Life hediye çekilişi gönderisinin altında yorum yaparak Çekilişe katılmaya hak kazanacaksınız. Aranızdan da bir kişiye inşallah Allah nasip ederse bu mamayı göndereceğiz dostlarım. Bunu artık kapatalım. Gelelim kuşlarımıza. Şöyle kenara alalım. Bu arada dostlarım bu mamanın efsane bir maması daha var. Yani şu mamayı görüyorsunuz, bakın. Mama Life'ın gördüğünüz gibi kurtlu karınca yumurtalı maması. Bunu da dikkatli kullanmanızı, çok fazla vermeden ayda 1-2 kez kullanmanızı tavsiye ederim. Bir de zaten bundan önceki videolarda da söyledim. Yavru baktıran mama. Zaten o mamanın ismini soruyorsunuz bana. Adı o. Yavru baktıran mama. Bu mamayı da arkadaşlar emin olun yani bu mamalardan daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Ama her mamanın kendine göre bir özelliği var, bir vitamini var, bir değeri var. O bakliyat ağırlıklı bir mama, yavru baktıran mama. Bunlar da meyve ağırlıklı ve protein ağırlıklı bir mama. O yüzden kuşlarınıza her defasında farklı mamalar verirseniz hem bal yiyen baldan usanır sözünü çiğnemiş olursunuz. Hem de kuşlarınız her üründen biraz biraz değinmiş olur. Bunu size tavsiye ediyorum. Gelelim dostlarım 15 numaralı takımıma. Biliyorsunuz Halis Mulis geçtiğimiz yıl kendi üretimim olan bu Lutino erkeğimiz, kırmızı gözlü erkeğimiz bugün çok şükür ki albino dişisiyle birlikte bize bir adet yumurta verdiler. Çok şükür. Sizlerden ricam maşallah demeyi esirgemeyin. Rabbim güzel bakana çok daha güzellerini nasip etsin. Bunu da söylemiş olalım. Ve ayrıca dostlarım burada 4 numaralı takımımı biliyorsunuz. Erkeğimiz çok güzel bir babalık yaptı. Yavru büyüttü. Üvey babaydı aslında. Bakıcı babalık yaptı. Bu minnoşumuz da onunla birlikte şu an eş. Sanırım bugün yarın yumurtaya atacaktır dostlar. Tembellik yapan bu takımımız da şu anda tembellik yapıyorlar ama inşallah bunlardan da belki bu ay içinde yavru gelebilir yumurta. Dişi çünkü birazcık kanatlarını düşürdü aşağı doğru. Tembellik yapan bir diğer takımında biliyorsunuz ki Lutino ve Lutino taşıyıcı soyumun birçok da kuş sattım bu arada Lutino taşıyıcı. Onların soyunun İmalathanesi bunlardı. Bunlar da şu an ikisi de 2019 olmasına rağmen bu sezon henüz çalışmadı. Sanırım erkeğimiz biraz yoğun tüye girdi. Dişimiz de biraz yağlandıydı. Ama şu an hepsi formları oturdu. Bunlardan da bekliyoruz. 5 numaradaki takımımız zaten bize bir tane yavru verdiler. Onları aldım. Ben 9 numaraya kaydırdım. Bunlar da tekrar eşlemek için, yani tekrar yumurta alması için birlikte baş başa bıraktık bakalım. Bunlardan da bir hafta 10 güne yumurta gelebilir. Burayı zaten biliyoruz. Burada evet dişi kuşumuz dışarıya çıkmış. Maşallah. Albino kuşumuz. Hemen şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek görüyorsunuz. Çok da güzel yumurtasına da sahip çıkan bir dişi dostlarım. Maşallah gayet güzel. Yani bunların altından biliyorsunuz ki ino yavrular gelecek. Rabbim bilir ama sarı mı gelecek, beyaz mı gelecek? Bakmışsınız kremino da gelebilir. Bakacağız ve göreceğiz dostlarım. Bu takımımızı biliyorsunuz zaten. Demiştim ki bilmiyorum hangi videoda, hatırlayanlar yorumdan söylesin. Bu takımımıza da dedim ki bugün yarın yumurtlar. Ya bugün yarın yumurtlar dedim de bayağı oldu yumurtlayalı. Şu an maşallah 3. yumurtayı atmış. Yalnız ben şöyle bunu sakın kavlatmayın dostlar. Dışkısını bulaştırmış biraz. İlk ağzı biraz tecrübesiz. Yumurtada eğer dışkı olursa yumurtanın çıkmama ihtimali yükseliyor arkadaşlar. Yani yumurtanın yavru kırması daha zorlanıyor ve o yüzden çıkamıyor dostlar. O yüzden temiz yumurta olması lazım. Ona ben videodan sonra nemli yumuşak bir süngerle müdahale edeceğim inşallah. Gördüğünüz gibi bu takımımızda şu an 3. yumurtası dostlarım. Maşallah. Yani şu an Allah yüzümüze gülüyor. Hobimize katkıda bulunuyor. Rabbim her şey ondan geliyor zaten biliyorsunuz. Dua edin. Niye benim olmuyor demeyin. Allah'ım bana da ver deyin. Bu önemli dostlarım. Ne hangi gözle bakıyorsanız Rabbim size iki katını veriyor zaten. O yüzden bu konuda biraz hassasım. Niye benim yok demeyin. Rabbim bana da ver demeniz çok önemli dostlarım. Evet, mama çekilişimizi yapacağız dostlarım. Mama çekilişimizin sonucunu da ben Facebook'tan açıklayacağım. Facebook grubunda açıklayacağım dostlarım. Bu videoyu attım. Bugün cumartesi. Bu videoyu attım. Sonucunu da yüksek ihtimalle salı ya da çarşamba. Bunu da Facebook'ta söyleyeceğim. Sonuç şu gün açıklanacak diye. Ona da Hani şöyle diyeyim, yarım elma gönül alma, çam sakızı çoban armağanı, karşılıksız olmasın dedim. Beğenirseniz dedik, şu mamayı inşallah sizlere vereceğiz dostlarım. Hem de kuşlarınıza birazcık olsun Evde Muhabbet Kuşu kanalının bir faydası olmuş olur. Ama bunlar sık sık olacak inşallah. Rabbim eğer ki gönlümüze göre verirse bunlar sık sık olacak dostlarım. Yavrularımız çoğaldıkça, sizler maşallah dedikçe mama çekilişlerim bol bol olacak. Bunun da size hani altını çizerek söyleyeyim dostlarım. Genel olarak dediğim gibi şu anda buradaki 16 kafesimden şöyle 16 kafesimden 1, 2, 3 ve 4 takımında yavru yumurta yok. Yalnız bu 4 takımında ikisi bir hafta 10 güne yumurtlar. Birisi de bir aya kalmaz yumurtlar. Diğerinden şüpheli. Hayırlısı bakalım. Burada da Japones takımım dostlarım. Zaten görüyorsunuz fındığım benim. Çok tatlı, çok seviyorum. Bize biraz geç alıştılar ama alıştılar. Japones takımında dostlarım bakalım şöyle. 4 tane maşallah yumurta var. Bunlar 6 taneydi yumurtası. İlk iki yumurtası boş olduğu için onları çektim. Diğer yumurtaları maşallah dolu dostlarım. İngiliz takımımızın da hemen şuradan hemen size kızım çıkarsa inşallah. Şöyle evet çıktı. İngiliz takımımızın da şöyle bakıyorsunuz. 5 tane maşallah yavrusu var. Şu en küçük yavru mesela şu an tehlikede. Nasıl tehlikede? Bu yavrular büyüdüğünde o en küçük yavrunun ezilme tehlikesi var. Ben ne yapacağım? O en küçük yavruyu burada herhangi bir kuşumun, takımımın yani altına kaydırabilirim. Aynı dengede olmaları için. O yüzden bu şekilde yavru ezilmelerinin önüne geçmiş oluruz dostlarım. Neyse, videoyu daha fazla uzatmayalım. Hepinizi Facebook'ta Evde Muhabbet Üretim YouTube sayfasına bekliyorum. Allah'a emanet olun. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Rabbim hepinize bol bol yavru ve yumurta verir inşallah. Hoşça kalın dostlar.